Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tamam, konuşsana.
<laughs> Ya tamam tamam, durdurma. <laughs> Devam etsin. Neyse, kanalımıza hoş geldiniz. Benim daha önceden videolarım vardı zaten ama Musa ile bu bizim ilk videomuz. Ve bundan sonra kanalı çift kanalına dönüştürmeyi düşünüyoruz. Yani az önceki gibi olursa ne kadar olur bilmiyorum. Açış ama çok komik, böyle <laughs> basamıyor, geri geliyor. Ona güldüm yani. Neyse, bugün kendimizden bahsedeceğiz. İkimiz de. YouTube'a neden gireceğimizden falan apaçık olacak. <laughs> Hiçbir şekilde aldatmacı, kandırmacı, yalan dolan, hile, bazı hiçbir şey olmayacak. Her şey doğru bir şekilde. Şimdi sen başlayabilirsin canım.
Yani kanalın aslında belirli bir içeriği olmayacak. Yani hangi içerikte devam edeceğiz, nelere ağırlık vereceğiz falan böyle bir durum olmayacak.
Çocuklar bu kısmı geçsin.
Aklımıza gelen, gündemde olan şeyler, deneme, yapma, uygulama tarzı farklı farklı konularda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi herhangi bir konuya vakıf, herhangi bir şeye bağlı olaraktan yapmayacağız yani hiçbir şeyi. Göreceğiz yani ne kadar başarılı olacağız, ne kadar şey olacağız göreceğiz. Hedefimiz güzel bir şekilde içerik üreterek, eğlenceli, komik, bilgili vesaire bu şekilde içerik üreterek belirli bir noktaya gelebilmek. Bu şekilde yani.
Ama kendinden bahset dedim. Kanalı anlat demedim ki.
Kendimden bahsedeyim. Ben 22 yaşındayım.
Evet.
Erkeğim. <laughs> Ondan sonra normalde ben elektrikçiyim.
<laughs> Bunu kimse anlamamıştı.
Elektrik işiyle falan uğraşıyorum vesaire ama bu işlerden artık bayağı sıkıldığım için biraz daha sosyal medyaya yönelmeye çalışıyorum.
Hatta küçük bir parantez açmak istiyorum araya. Şu anki ışığımız, yani o da normalde karanlık. Işığı bile az önce Musa Bey kendileri yaptı. Tripodumuz yok dedim. Hemen gitti koştur koştur dedi bana sadece 15 dakika ver.
Yani.
Sonrasında ışığımızı <laughs> hazırladı. Çok çözüm odaklı bir insan.
Yani o şekilde kendimizi YouTube'a atmaya karar verdik. YouTube'dur, Instagram vesaire bu gibi platformlarda kendimizi göstermeye karar verdik. Durumlar öyle.
Başka kendi hakkında söyleyebileceğim bir şey yok mu?
Kendim hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İstanbul'dan çekim yapıyoruz. İstanbul'dayız yani.
<laughs> İstanbul'da yaşıyoruz, daha kolay sanki.
Şehir olarak.
<laughs> Başka?
O şekilde yani başka bir şey yok. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Ailenden bahsedebilirsin, okuduğun okuldan falan. Kimse seni tanımıyor.
Tanırlar zamanla.
<laughs>
Ben meslek lisesi mezunuyum.
Hasmım olmaz, dostum yaşamaz mı? Neydi? Neydi? <laughs> Ha? Dostum olmaz mıydı? Aynen.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz.
Aynen.
Yani
Geçenlerde Kurtlar Vadisi'ne başladık da.
demek istediğimiz bunlar. Ben dediğim gibi meslek lisesi çıkışlıyım.
İstanbul Gazi Mahallesi'nde büyüdüm. Vesaire vesaire. Çok da detaya girmeye gerek yok bence. Önemli değil yani ben.
Onu bile söylemeseydin iyiydi. <laughs> Neyse. Keseriz. İnş. Tamam o zaman sıra bende. Ben de Kübra. Tanıştığımıza memnun oldum YouTube'cum. Yani bu zamana kadar çok fazla YouTube fikrim oldu. Hiçbirini gerçekleştiremedim. Bakalım. Zamanla gerçekleştireceğiz. Ya genel anlamda zaten vlog tarzı çekmeyi düşünüyoruz. Belki çocuklara özel. Çocuklara özel yapmayı düşünmüyorum aslında da. Ne bileyim. Aklımıza ne gelirse yani. Yol değil de sonuç önemli. Bakalım. Aslında yol da önemli ya. Ben de 22 yaşına girdim. 2003'lüyüz ikimiz de. Aramızda zaten kaç ay var Musa? 6 ay mı? 6 ay var değil mi? Aramızda 6 ay var.
6 ay da değil ya.
Kaç ay var?
4 ay falan.
Hayır oğlum. Nisan, Şubat, Ocak, Mart.
Sen ay sayma ya.
<laughs> Aralık.
Ay da sayma, saat de sayma.
4 ay. <laughs> Kaç ay var say?
Nisan, Aralık falan diye bir şey yok. Sen Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. 3 ay var hatta.
Anlamadım. Nisan'dan saysana. <laughs> Nasıl 3 ay oldu?
Nisan'dan sayıyoruz değil mi?
<laughs> Musa ya.
Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Bak kahretmesin seni, rezil ettim.
Tamam o zaman 7 aya çıktı.
7 aymış değil mi? 4 ay değil. <laughs> Kafalarımız farklı çalışıyor. 7 ay var aramızda, evet. Öyle. Sonracığıma bir tane kardeşim var. Zamanla zaten dediği gibi aslında tanırsınız ya, tanışırız. Bence tanışma hikayemizi anlatalım.
Bizim tanışma hikayemiz Ekrem İmamoğlu'nun içeri girme zamanıyla bir Saraçhane'de tanıştık yani. Eylemcilerden biriyiz.
Oğlum, bu da çok açık olmadı mı?
Ya.
Ya biz aslında eyleme değil mitinge geldik. <laughs> Mitingde tanıştık biz. <laughs> Eylemci falan değildi. Kimse yanlış anlamasın.
Ya o zamanlar tanışık ettik vesaire derken buralara kadar geldik.
Mitingde öyle. Sohbet ettik bilmem ne. Kaç ay oldu tanışmamızdan işte?
8-9 falan herhalde.
Aynen öyle, bayağı oldu.
Öyle bir durum. Yani bu kısa zamanda birçok şey yaptık ettik falan.
Anlat anlat, ilişki durumumuzu anlat.
Oldu olmadı. Gitti gitmedi vesaire. Öyle durumlar oldu. Yani geçen hafta mesela nişanımız oldu. Ondan önceki ay isteme oldu falan. Evlilik teklifi falan derken.
Onları da zamanla zaten paylaşırım.
Birçok badireler atlattık yani kısa zamanda.
Videoları duruyor.
Birçok badireler atlatıldı. Neyse o kadar.
O kadar mı gerçekten?
O kadar gerçekten.
İstememizde çok absürt olaylar yaşadık. Şimdi burada anlatmak <laughs> istemiyorum. Nişanımızda da.
6 dakika oldu zaten.
Hı?
6 dakika oldu zaten. Çok da uzun tutmana gerek yok.
Onu tamamlayacağız.
3 dakikada anlatabilecek misin?
Anlatırım. Niye anlatamayayım?
İyi anlat hadi.
<laughs> Hepsini tabii ki ayrıntılı anlatmayacağım. Nişanımızdan bahsetmek istiyorum. Gelin odasında yapayalnızdım. Yapayalnız. Yani Musa vardı tabii yanımda. Musa'nın arkadaşı da vardı. Ama başka kimse yoktu. Ben orada yapayalnızdım. <clears throat> Neyse. Nihilist penguen gibi. Kimse bir şey bilmiyormuş. Onu da fark etmiyor. Ailede ilk belki biz nişan yapıyoruz ya da böyle ciddi bir şeylere kalkıştık diye de olabilir. Yani bir bilinmezlikle sürüklendik. Böyle acayip şeyler yaşanabiliyor. Ne var ya? Açıyorum.
Çok fazla kandırmana gerek yok yani. O kadar ha. Var mı başka anlatmak istediğim şey?
Aklıma gelirse anlatırım. Sen nasıl bizim bu zamana kadar yaşadığımız sence ikimizin yaşadığımız en absürt olay? Denizli'den <laughs> falan da olabilir. Şey anlatsana, otobüs bileti olayı.
Bizim yaşadığımız absürt olaylar bitmiyor. Yani bir günde milletin bir ayda yaşayacağını biz bir günde yaşayabiliyoruz.
<laughs> Çok. Otobüs olayını anlat.
Otobüs bileti olayında Denizli'ye gideceğiz. Tatile.
<laughs>
Arkadaşımız
Arkadaşın.
giderken bir gün öncesine bilet alıyor. Bilet yanıyor. Bir tane daha bilet alıyoruz. Gelirken de bir gün öncesine bilet alıyor. O bilet de yanıyor vesaire derken yani cebimizde İstanbul'a 5000-6000 TL ile dönmemiz gerekirken cebimizde 60 lirayla dönüp şoktaki satılan hazır ne aldık?
Ya.
Tavuk pilavlardan alıp 20-30 lira tavuk pilavlar alıp sokağın ortasında yiyip öyle otobüse bindik yani.
Hı hı. <laughs> Ortasında değil. <laughs> İnşaatın kenarında. Evet, acayip şeylerdi.
Ay ya da saatle ilgili bir bilgisi pek yoktur.
Ya çözemiyorum. Mesela diyor ki 23.00. Orada 18 Kasım yazıyor. Diyelim ki varsayıyorum yani 18 Kasım değil de. Diyelim ki 18 Kasım yazıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi bir gün öncenin mi oluyor, bir gün sonranın mı? Çok karışık. Herkes yaşıyordur bence bu problemi Musa. Bir tek benim yaşadığımı zannetmiyorum.
Ben yaşamıyorum. Şimdi 23 Ocak 23.00 değil mi?
Evet.
11 oluyor. 23 Ocağın gece 11'i.
Tamam işte ben de böyle düşündüm. Ertesi günümmüş.
Değil.
11 değil ama 23.00.
Tamam.
Ha.
Ertesi günün oluyor zaten.
Ne?
23.00 zaten ertesi güne geçiş oluyor.
Hı.
Ama o gecenin ertesi güne geçişi.
Çok karışık. <laughs> Kavrayamayacağım ben bunları galiba. Neyse sen halledersin.
Yani bayağı absürt olaylar oluyor.
Tanışma videomuzu burada sonlandırabiliriz.
Tanışma videomuzu sonlandırabiliriz.
Ve
Kanalı aktif bir şekilde tutmaya çalışacağız.
aynen öyle. Ve de her gün artık hani bilmiyorum, belki her gün günde bir tane ya da haftada 2-3 tane video tarzı da yapabiliriz. Bakalım gidişata göre yani. Tanışma videosuydu.
Sizler de zamanla aklınıza gelen, hani yapmamızı istediğiniz, yorumlamamızı istediğiniz herhangi bir konu ya da ne bileyim herhangi bir olay vesaire, bu tarz şeyleri bizimle paylaşabilirsiniz.
Yenilikler ve tekliflere bekliyoruz. <laughs>
Yani sizden de bu konuda zaten destek bekliyoruz. Şimdiden hepinize iyi
Tanıştığımıza memnun oldum. Elim havada kaldı Musa.
tanıştığımıza memnun olduk.
Hop. <laughs>
Şimdiden herkese iyi geceler. Saat 23:57 zaten.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi geceler.
Hadi görüşürüz. Bay bay YouTube'cum, bay bay.